Kendi yaşantılarını başkalarının hayalleri üzerinde görenler her zaman kaybedenlerdir. O yüzden sen kendi hayatını yaşa, yoksa hayallerinde boğulursun. Merhabalar Ortega Yollarda takipçileri. Ortega Yollarda yollardan devam ediyor. Kankam da çalışıyor ha, gavur gibi. Allah Allah. Sür başkan sür, ver coşkuyu. Geliyorum. Evet. Film başlıyor arkadaşlar. üç bin yetmiş ekran Full H D. Basın lan. Önde yedi sekiz araçlık bir konvoy var. Aa, hepsi şu işte. Hepsi şunlar. Ay kaçın lan kaçın, Kocazyan'ın torunu geliyor. Allah Allah. Allah'ına kurban senin, bas lan. Yol ver kardeş. Yol ver şunların bir ağlatım anasını. Kaç lan kaç. Lan kaç. Kocazyan'ın torunu geliyor, çekil önünden. Dellendirdiniz adamı sabahtan belli. Mıy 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 yol gidiyorsunuz. Laf gitmiyormuş, hani gitmiyor. Anasını bile ağlatıyor. Güneşli bir Budapeşte sabahından hepinize sevgiler, saygılar. Almanya White House'dan çıktık. Çek Cumhuriyeti Slovakya'ya geçtik. Macaristan Budapeşte çevre yolundayız. Gökhan kardeşimle beraber. Ala ala biberleri de doğruyorsun hemen ha. Seni tanımadan önce dolabını bir tanıyalım. Ya arkadaş,
Teşkilat tam ya. Sıkıntı yok.
bu işi yapıyorsan fili koca yapacak. Maşallah bizim Hikmet emminin manavı gibi. Yok yok. Allah Allah. Lan arkadaş biberin her çeşidi var ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Biberimiz bakla, biber çeşitleri, alt kasa komple
Sen hangi tarikata bağlısın? Yani bir arabada yedi, yedi çeşit biber olur mu ya?
Bütün analizler bizde.
He, bütün analizler burada. Daha kabak, domates. Allah Allah.
O domates de iki çeşit, üç çeşit. Pembesi var, yerlisi var.
Bak hele biz aynı köylüydük biliyorsun değil mi?
He baba biliyorum ya.
He. Dedelerimiz aynı safta savaşmışlar. Yumurtalar benim. Ben getirdim bunları ha. Frankfurt'tan geldi bunlar. Frankfurt yumurtası. He.
Nasıl edeyim ya? Hepsini tam teşkil et.
Bu şey mi? Beze, bakla.
Bak bak.
Ben bir şey demiyorum abi ya. Akşama bakla yapak mı?
Yapıp sarımsaklı yoğurt tarafı ya.
<laughs> Bak. Ha, bir çeşit biber de burada var. Bak hele şuna.
Daha sivrisi de hep arka dolu ya.
Ulan sekiz dokuz çeşit biber var ya. Sucuğumuz da hazır. Ama şekerliğin keleşmiş ha.
He benim attım onu. Özellikle öyle.
Gariban kahvaltımız hazır. Bugünkü aşçımız Gökhan Usta. Ekmeğimizi de ısıtalım. Şimdi yabancı dili nasıl hallediyorsunuz diye soru soruyorsunuz ya. Şimdi evrakta problem çıktı. Bir bakalım bakayım nasıl halledeceğiz yabancı dili. Almancam kuvvetlidir ha. Şurayı bir çıkayım da. Çok pis Almanca konuşurum. Lojistik.
Du bist F R G, was? Was ist das Problem?
F R C H problem.
Was machen mit deinen Dokumenten?
Şimdi bacım bak.
Was ist jetzt mit deinen Dokumenten?
Ee, şimdi yirmi bir palet okey.
Mhm.
Anladın mı? Ee, bin dokuz yüz K G kilogram no.
Mhm. No, das ist nicht geladen.
Invoice no.
Ja, ja.
Ee, no okey. Ona göre yapacaksın evrakları ha.
İnşallah anlamışız.
Anladın değil mi? He. Ha okey.
Also, okay. Jetzt haben wir, was haben wir da?
Okey.
Das ist der Auftrag. Das ist, ah, das ist diese, diese, diese,
bin dokuz yüz he o no no. O yok.
was, was?
O yok ha. Anladım. Dankeschön, bitte schön. He, fertig.
Und dann äh, diese I T I dann.
He, gerisi aynen öyle.
Ja, schon schreiben jetzt, oder?
Aynı şoşurabin.
Ja, ja. Hier.
Neyse artık onlar.
A H L ist mit, genau, wie Auftrag ist das.
Aynen. Tamam. Allah'ına kurban senin var ya.
Also, na, schau her. Dann wird doch das was.
Sen kadını, adamın adamı mısın sen?
Also, leider dauert es
Dankeschön.
ein bisschen dauert es vor den Zug, gell, weil, weil heute Vormittag wird es fast schon vier, aber ja, okay.
Süper. Alex bu komple.
Hm?
Ha.
Okay. Haben wir.
Sana da okey.
Dann machen Sie so.
Herkes senin gibi Almanca konuşsa. Tarihlerimiz on altı Nisan Pazartesi. Saatlerimiz on buçuk neymiş de. Abi arabanı tanıt, tan arabanı tanıt. İşte arabamı tanıtıyorum. Tanıştırayım. Jamaikalı kankam. D A F iki yüz seksen artı iki yüz etti dört yüz seksen. İyi çevirdik ha. Bu da Şirin Baba. Şirin Baba ne ördük lan? Bak hele bak bak. Allah canın almasın sıracalı marzıman. Evet şöyle bir sırayı gösterelim. on iki kilometreden sıraya girdik. Şu an itibariyle bir beş altı kilometre kaldı. Takriben akşama doğru geçeceğiz inşallah. Valla biz Niğde gazoz içiyor. Viski yok bizde. Şu tarafa doğru da gösteririm sırayı. Arkaya doğru sıra gidiyor. Burası Bulgaristan. Depenin arkası Türkiye. Bu karşıda gördüğünüz yer Kaptan Andreo
Süpermarket gel.
Süpermarket. Bulgarya Süpermarket. Oo, soğan van orijinal.
Bana orijinal hem de yeşer yani şey.
Eyvallah. Dayı bini de gazozun eksik ha.
Bu bal.
Orijinal bak.
Kim bu diyor? Bu orijinal bal. Evet, tercih ederim.
Ne kadar dayı? Kaç euro?
Kaç lira bu?
beş euro.
beş euro.
on leva.
Çok ya belki öyle ya.
Niye çok Niye Baba da şakası baba.
Çok komşu be. Hakiki değil bu komşu. Komşu bu hakiki mi hakiki mi? Güzel mi?
Това е лично мой, не е от магазин. А, имам yirmi sekiz.
Ya kendinin kendinin var ya.
Мой.
Komşu öyle diyor.
Komşu.
Geçiyor. Niğde gazozunu getir. Evet burası Niğde gazozu.
Ha, çakı çakı.
Ha.
Çakı.
Bak ha.
Bekle diyor.
Getir bakalım hadi bekle. Ha. Bu ne bu?
O ne dayı?
Bu ne bu?
Erek erek.
Rakı git ağzını bakacak burada ben.
O rakı ne ya?
Ben rakı içmem ben.
<laughs> Dayı bak bunu alacağım, sana Niğde gazozu vereceğim.
Yok ya. Така да направим.
He, aynen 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 he.
Ha.
Aynen. Bir iç bakın, bir aç da bir iç bakın Niğde gazozunu.
Чакай. Чакай, чакай да мана сега.
He. Bir bak bakayım tadına.
Rakı içiyor adam ya, görmüyor musun? Adamın gözlerini görmüyor musun? Kırmızı ya.
Vallahi kırmızı da. Bunu bir aç kapağını da bir iç bakayım nasıl tadına. Bir bak bakayım.
Ha.
He he bir iç bak.
İç iç aç aç.
Aç aç. Aç dayı da bir içsin Niğde gazozunu.
Dur. Bıçak ver, bıçak ver.
Allah Allah. Bir bak bakayım Niğde gazozu.
Bak, vallahi ama.
He şaka şaka bak tadına bir bak iç iç.
İç iç.
İç iç. Dik tepene. Korkma.
Ha.
Allah Allah gavur gibi içiyorsun ha.
Ha, reklam reklam.
Niğde gazozu. De bakayım bir.
Niğde gazozu de.
Niğde gazozu.
Niğde gazozu.
Uzun.
Niğde gazozu.
Uzo ne lan Niğde gazozu.
Niğde gazozu.
<laughs>
Bak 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 bak.
Baba.
Niğde gazozu.
No.
Niğde.
Niğde
Nita.
Gaz.
gazozu.
Patazu.
<laughs> Hadi alımızı alalım ha.
Diyor. Nişte de var tezlik var.
Aynen aynen.
Ha.
Tamam aldık. Hadi iç.
Vallahi gavur gibi içiyorsun ha dayı.
Sen ne diyorsun? Hristiyan Ermeni ya.
<laughs> Yıkırsın.
Vallahi.